Merhaba arkadaşlar, Nefis ve Pratik Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli olan ve çok besleyici, yöresel bir lezzet mirih köftesi tarifini vereceğim. Size de tavsiye ederim yapmanızı. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. 20 dakika bu şekilde dinlenmeye bırakalım bulgurumuzu. 20 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi bulgurumuz kabardı. Hemen üzerine yarım su bardağından bir parmak daha fazla irmik ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı tepeleme unumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Onları da attıktan sonra hamur kıvamını alana kadar yoğurmaya devam edelim. Yoğurmak burada çok önemli bir unsur. Köftemizin dağılmaması için çok güzel yoğurmamız lazım. Size de göstereceğim. Videomu dikkatli izlerseniz köftemizin kıvamına, evet kıvamı gördüğünüz gibi hamur kıvamını aldıktan sonra küçük bir yumurta seçmeniz lazım. Benimki biraz büyük gelmişti, o yüzden kıvamını biraz inceltti. Küçük bir yumurtayı kırdıktan sonra 2-3 dakika daha şöyle yoğuruyorum. Benimki biraz inceldiği için ağzını kapattım. Ben 10 dakika dinlenmeye bıraktım. Eğer siz küçük bir yumurta kullanırsanız dinlendirmeye de gerek kalmayacak. 2-3 dakika daha bu şekilde yoğurduktan sonra şöyle toparlıyorum. Tabii ki benimkinin kıvamı inceldiği için 10 dakika dinlenmeye bıraktım. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Tam istediğim kıvama geldi. Küçük bir kasenin içerisine su koyduktan sonra parmaklarımızı tabii ki batırıyoruz ki daha kolay yuvarlayabilelim köftemizi. İsterseniz hemen koparıp avucunuz içinde yuvarlayabilirsiniz. Yoksa benim gibi önce biriktirip sonra yuvarlayabilirsiniz. Benim kolayıma önce yapıp yapıp köfteleri biriktirmek, sonradan da yüzü pürüzsüz hale gelene kadar yuvarlamak en kolay yolu bence bu şekilde. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Köftelerimizi gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlıyoruz. Boyutu da yaklaşık nohuttan bir tık daha büyük olması gerekiyor. Çok fazla iri de yapmayın, çok fazla da küçük yapmayın. Nohuttan biraz daha iri olursa tam şey olarak, orantı olarak en iyisi o olacak. Ve köftelerimizi de korken dağınık şekilde koymaya dikkat edelim. Elimizden geldiği kadar üst üste köftelerimizi atmayalım. Bu da önemli bir unsur. Ki pişirme sırasında tenceremize ilave edeceğiz tabii ki bu yaptığımız köfteleri. O zaman hani zorluk yaşayabiliriz. Eğer dağınık korsak da geniş bir tabak içerisine köftelerimizi kor ve onu da geniş olarak atarsak her tarafına eşit miktarda pişirirken de kolaylık sağlayacak.
Ve kenarlarında düz olmasına çok dikkat edelim. Böyle benim kullandığım gibi bir pizza tabağı kullanırsanız veya servis tabağı kullanırsanız iyi sonuç alırsınız. Şöyle iki tane küçük soğanım vardı. Onları yemeklik doğruyorum. Gerçekten hem besleyici hem de çok lezzetli bir yemek. Genellikle de köy yemekleri olarak da bilinir bu tür yemekler. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı aldıktan sonra üzerine doğradığımız soğanları koyduk. Soğanlarımız sarardıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Tereyağı da eridikten sonra sumak, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve nanemiz var. Tabii miktarlarını siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Onları da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum ve bir su bardağı yıkanmış yeşil mercimeğimiz vardı. Hemen onları da içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra 2 litre sıcak suyumuz vardı. Hemen onu da koyuyorum üzerine ve mercimeğimizin pişmesini bekliyorum. Mercimeğimiz de pişerken dikkat edeceğimiz bir şey, mercimeğimiz çok fazla pişmesin. Hani çok fazla kabuk atmasın, dağılmasın. Pişsin ama bütünlüğünü de korusun. Tuzunu da ilave ettik. Gördüğünüz gibi mercimeklerimiz de pişmeye yaklaştığı sırada ne yapıyoruz? Hemen köftelerimizi içerisine atıyoruz. Şöyle kaşıkla da toplu halde, korkmayın hani yapışıyor diye, hiçbir sorun yoktur. Kaşık arkasıyla şöyle ittirerek tenceremizin içerisine döküp hemen sıcak suyla karıştırdığımız zaman ne oluyor? Köftelerimiz kendini bırakıyor ve tane tane oluyor. Ağzını kapatıyoruz ve köftelerimiz şimdi pişene kadar tenceremizin ağzını kapatıyoruz ve yarım ateşten biraz daha fazla orta ateşte pişirelim. Gördüğünüz gibi yemeğimizi pişirdik. Hemen şöyle servis tabağıma da alıyorum. Gerçekten baharatıyla, o sumağın verdiği hafif eşkilikle, soğanla ve köfteleriyle gerçekten damaklara layık bir yemek. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de bana destek vermek isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve beğeni butonuna basıp yorumda yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek için hoşça kalın diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.